Ben hep şunu söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan etrafında Müslüman ülkeleri birleşmeli. Sayın Erdoğan ne kadar daha mücadele versin? Van Mimit'te verdiği mücadelenin bedelini bu ülkede gezi olaylarını ödetmeye çalıştılar. Siyaseten bedel ödetmeye çalıştılar. Elinden geleni hem söylemlerine hem hareketlerine yaptı. Sayın Erdoğan savunma sanayisindeki 15-20 sene güçlenmeyi niye yaptı? Bunların bu sahadaki özellikle bizim Suriye'de. Bakın hep konuşuyoruz. Ben aslında bu savaşın daha çok Amerikan Orta Doğu operasyonundan çok su savaşları olduğunu düşünüyorum. Ben 1980-85 yıllarında Manavgat'ta 2-3 tane Yahudi ile konuştuğum tek şey şu vardı. Cihan Bey tercümeyle o nehirleriniz çok güzel akıyor. Sularınız çok akıyor. Adamların kafalarında bir plan olduğu Hatay bölgesinde, Manavgat bölgesinde o şelalenin o akan kısmını Suriye'ye gelen o kendi topraklarını, yani o topraklarını büyütmekle birlikte yarın bir gün su kaynaklarını biz nasıl elde edebiliriz? Bunların projesinde olan bir zihniyetle karşı karşıyayız ve insani duygular yok.